Şimdi sana görevini söylüyorum bacım.
Evet.
Kızın masasına gidip yanınız boşsa buraya oturabilir miyim? Kantinde oturacak başka hiç boş masa kalmamış diyeceksin.
Evet.
Kız da tabisi buyur oturabilirsin diyecek. Sen yanına oturacaksın.
Evet.
Sonra çantandan matematik test kitabını çıkartıp en ağır soruları çözmeye başlayacaksın.
Ben teneffüste test çözeceğim. Sen delirmişsin ya.
Rol icabı bacım ya, rol icabı. Sonra ben geleceğim. Kardeşin olduğum için doğal olarak yanına oturacağım ve sen soruları çözerken hep zorlanıp benden yardım isteyeceksin. Ben de bütün soruları gözüm kapalı çözüp kızın aklını alacağım, aklını.
İyi de Gerzekşancığım, sen bütün soruları nasıl çözeceksin?
E burada çözülmüşü var. <laughs> Dayımın da dediği gibi. Karışma bende. Hadi bakayım. Çok fazla zaman kaybetme, görevinin başına.
Peki, benim bu işten çıkarım ne olacak?
E ben de bunun karşılığında senin canını bağışlayacağım. Daha ne olsun bacım?
Bundan sonra bana bir daha bacım demeyeceksin Hobbitcan. Yoksa vallahi gitmem kızın yanına.
Tamam tamam anlaştık.
Söz mü?
Söz bacım.
Merhabalar. Kantinde başka boş masa yok da ben buraya otursam problem olmaz değil mi?
Aa benim canım ikiz kardeşim. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim benim aslan yürekli kardeşim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, ne olsun, dersler, spor, sanat. Hayatım benim hep bu düzen üstüne gidip geliyor.
Merhaba.
Merhaba. <clears throat>
2, 5. Of! Ya sabahtan beri uğraşıyorum, şu problemi çözemedim ya. Arda.
Ver bakayım bana. Benim için çocuk oyuncağı bunlar. Şimdi bak. Buradan bunu alıyorsun. 3 ile çarpıyorsun. 4 ile çıkartıyorsun. Sonuç D.
Ne kadar zeka küpü bir kardeşim var.
<laughs> Abartma istersen.
Benim olayım bu. Ne oluyor lan?
Ay. Demek ki neymiş Apache Cancım? Okulda bir kıza yazılırken acaba kızın bir sevgilisi var mı yok mu diye iyice bir sorup soruşturmak gerekiyormuş değil mi?
Ha, herifler böyle volkan oluşturup 4 kişi birden saldırmasalardı ayağımın altına almıştım hepsini.
Tabii canım tabii.
Bana bak, abine dalga geçme, ağzını burnunu dağıtırım senin ha.
Ay hazır burada dağıtılmışı var.
Bak hala ya. Hiç seni dövmekle zaman kaybetmeyeceğim bacım. Ben babama görünmeden odama çıkıyorum.
Babam evden kaçtı ya oğlum, boşuna saklanma, gelmez bugün eve, hadi yırttın.
Olsun, annem de görmesin bu halini. Bir ton ağlayacak, paralayacak şimdi kendini.
Annem de evde yok galiba.
Ya yukarıdaysa?
Ha, saçmalama Gerzekcan. Annemin şu anda pembe dizi saati. Eğer evde olsaydı şu an şu koltukta televizyon karşısında oturuyor olması gerekirdi.
Belki mutfaktadır.
Bir dakika.
Ne bileyim, reklam arasında çay falan koymuştur kendine.
Yok yok, mutfakta da yok.
E yırttık o zaman. Allah babam.
Kızım ne bakıyorsun öyle öküz gibi yüzüme? Açsana camı.
Hoş geldin babacığım.
Dikkat edersen gelmedim. Kapının eşiğinde duruyorum.
Çok haklısın babacığım.
Ana kız nerede? Hala gelmedi mi?
Yok babacığım, gelmemiş. Biz okuldan geldiğimizde de evde yoktu yani.
Şuraya bak, gecenin kaçı olmuş? Hala dışarılarda sürtüyor terbiyesiz.
Ay geç otur içeride bekle istersen babacığım.
Kızım sen hala anlamıyor musun? Sen nasıl bir cinsin ya? Ananız gelip benim ayaklarıma kapanıp özür dileyene kadar bu eve girmemeye yemin ettim ya. İki önüm gözüme aksın ki diye. Ben Gökhan abinlere gidiyorum. Anan geldiği zaman sen cama vurur işaret yaparsın bana, tamam mı?
Baş üstüne babacığım.
Her şeye de oldu deme öküz. Biraz da muhalefetçi ol. Salak. Sen ne yapıyorsun lan? Şşt! Yastığı mı yiyorsun lan? İndir lan o yastığı. Şşt!
Bir şey yapmıyorum babacığım, televizyon izliyorum.
Oğlum indir de izlesene lan.
Yok babacığım, indirmeyeyim, böyle indirince gözüme ışık geliyor da.
La kime diyorum ben Arda? Baban konuşuyor. Lan! Ne oldu lan senin yüzüne? Kim dağıttı lan seni böyle? Ha?
Kimse dağıtmadı baba. Tam okulda maç yapıyorduk arkadaşlarla.
Evet.
Tam korner atılırken ben kafaya çıktım. O anda kaleci de tek yumruk şeklinde böyle topa atılınca yumruk suratıma geldi. Yanlışlıkla, spor kazası yani.
Lan Arda babana yalan söyleme, geri kalan tarafını da baban dağıtır. Bu sefer ayağa bile kalkamazsın okuz.
Baba, Arda okulda kız meselesi yüzünden eşek suya gidip kesin dönüş yapana kadar dayak yedi.
Kim bu? Karı meselesi yüzünden. Kız yüzünden dayak mı yedin lan?
Kızım ne yapıyorsun sen ya? Ne güzel kıvırıyordun burada olayı.
Allah senin belanı vermesin lan. Bir kız yüzünden bir araba dayak yemiş geri zekalı okuz.
Sen bir de onların halini gör baba. Ah teker teker geleceklerdi ki var ya.
Sus lan köpek. Hem dayak yemişsin hem de sahte kabadayılık yapıyorsun karşımda. Konuşma. İndir elini. Özendiği şeylere bak geri zekalı. Ben yarın gelirim muavinle konuşurum. Benim oğlumu kimse dövemez. Sadece ben döverim. Köpek! Gerizekalı. Babanız gibi olamıyorsunuz ki. Bir anlatıyorum boşa. İkinize de aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki böyle olmaz. Sen şu babanın yumruğunun özünü almadın mı öküz? Bari şunu özenseydin. Suratına bak ya. Kaç kişiydiler?
4 kişiler baba.
Rezil ettin beni. Hala sayı veriyor.
Okul. Ben bunun yaşındayken okulda bu tarz şeylerin önemi vardı bizde de. Fakat ben okula girdiğim zaman herkes ayağa kalkardı. Erman geldi diye. Neden? Bu saygıdandır. Yani bir babasına bak, bir de oğluna bak. Nasıl bir hayat yaşamışım, nasıl bir hayat yaşıyor.